Ne oldu? He? Ne oldu yani gene? Gel çözeyim seni, gel. Gel. Yani bunu çok fazla zaten bağlı kalmıyor arkadaşlar. Çözüyorum sürekli. Çözeceğim yine. Dur ama şeyden çözeceğim, tasma. Dur oğlum bak. İşte insanlık yok bunda. Hayvan oğlu hayvan. Bir, bir dur da bir adam gibi çözeyim seni de ya. Dur gel oğlum, hadi gel. Gel tamam çözeceğim gel. Hiç durmaz abi ha. Hadi bak, hadi yürü git. Yürü git. Bak hemen hemen gidiyor ona salça olmaya. Şşt! Gel buraya. Lan! Lan bak. Oğlum niye kaşınıyorsun lan? Bak. Niye kaşınıyorsun? Git git git. Git. Şu an narkozdan yüksek olduğunu görüyorsunuz bana. Geldikleri zaman boylar aynıydı. Lan! Bak şimdi ne yapıyorum seni bak. Bak bak bak. Gel buraya gel. Gel bir tokat. Resmen kaşınıyor ya. Bak. Baron hiç altta kalmıyor ama ya. <laughs> Oğlum sen. Baronun suçu.